Evet arkadaşlar, bugün müthiş bir dijital ürün fikriyle daha karşınızdayım. Ee, sabah da YouTube'un topluluklar kısmından bunu bildirmiştim. Bu daha önce benim bildiğim bir ürün aslında ama senelerdir merak ederim bunu nasıl yapıyorlar acaba? Tek tek uğraşması çok zor olur diye ben bununla alakalı çok kolay bir yöntem buldum. Şimdi size üründen ve nasıl yapıldığından bahsedeceğim az sonra. Ancak şöyle söyleyeyim, e, videolarımı biliyorsunuz YouTube'da benim tarzımda içerik üreten ben daha kimseye rastlamadım. Bu kadar her şeyi anlatan, nasıl yapılacağını anlatan kimseye rastlamadım. O yüzden sizden tek isteğim hani abone olun ve kanalı gerçekten videolarımı beğenin. Bu benim için çok önemli. Yoksa pro aldım. Ben de yakında e, motivasyon video, videoları çekmeye başlayacağım. Yani en sonunda ona dönüşecek iş. Şimdi çok bekletmeden size hemen videoya geçiyorum arkadaşlar. Evet canlar, bugün sizlerle beraber Etsy'de ne satıyoruz? Kaneviçe desenleri satıyoruz dijital olarak. Bu benim senelerdir bildiğim, nasıl yapıldığını hep merak ettiğim ama hiçbir zaman üzerinde düşünmediğim bir konuydu. Ama biliyorsunuz artık YouTube'da sizin için niş içerikler üretiyorum. O yüzden bunu bayağı bir araştırdım. Hatta bugüne kadar en çok emek verdiğim video olabilir. Hatta şu anda videoyu yedinci kez çekiyorum. İnşallah düzgün bir şekilde çekmeyi başarırım. Kaneviçe desenleri satıyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki video, videodaki, daha doğrusu e, sayfadaki bütün resimler hep dijital download yazıyor. Yani dijital olarak arattım. Burada fiziksel hiçbir ürün yok. Bunların nasıl yapıldığıyla alakalı desenler satılıyor. Bunların ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyordum. Bayağı bir araştırdım. Çok fazla program denedim. Hatta bir tanesine para verdim. Kaydoldum. Ama bir türlü kullanmayı beceremedim. Canım sıkıldı. Sonrasında ara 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 derken bunun çok kolay ve çok basit bir yolunu buldum. Böyle resimleri göstereyim size. Gerçekten güzel rakamlara satıyorlar. P D F artı video olarak mesela altı yüz yetmiş yedi liraya satıyor. Sadece P D F olarak mesela yüz altmış dokuz liraya satıyor mesela. Buldukları resimleri, stok resimleri ya da yapay zekadan ürettikleri resimleri ya da basit harfleri, şablonları kaneviçe desenleri haline getiriyorlar ve bunu satıyorlar. Biliyorsunuz Etsy'de el işi üzerine bir platform olduğu için, e, zaten bunlar çok fazla satılıyor ve arama hacmi çok yüksek, rekabeti çok düşük bir kategori bu. Çünkü gerçekten herkesin yapabileceği bir şey değil herhalde ki ben bile bayağı uğraştım bulmak için. Şimdi tek tek, e, gezmeyeceğim ama bir tane mağaza buldum arkadaşlar. Bu bizde çok ilintili, ondan dolayı bu mağazayı gösteriyorum. Bakın otuz dört bin küsür satış yapmış arkadaşımız Julia. Ee, burada ürünlerini şimdi inceleyeceğiz. Burada bir tane ürünü var. Bestseller olan ürününü açıyorum. Bu bir şablon. Bunu Canva'da oluşturmuş yaptığı resim üzerinden arkadaşımız. Aynı şekilde buna hazır bir mockup oluşturmuş bir mockup sitesinden. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim bir yer var. Az sonra ne olduğunu anlayacaksınız. Burada bir resim var.
Kaneviçenin nasıl yapılacağıyla alakalı kare kare bölünmüş bir alan üzerinde gösteriyor. Üzerinde videoda gözükür mü bilmiyorum ama az sonra göreceksiniz zaten. Çeşitli semboller var. Tahmin ediyorum ki bu semboller oradan dikiş dikilirken kaç tane iplik geçireceği, ne tarzda bir düğüm atılacağı falandır herhalde. Öyle düşünüyorum. Çünkü ben de kaneviçeden açıkçası anlamıyorum. Bu şekilde bakın, bu sayfaya da çok dikkatli bakın. Kaneviçenin nasıl gözükeceğiyle alakalı kendisine e, güzel bir ürün hazırlamış ve Etsy'de satıyor. otuz dört bin tane de satış yapmış arkadaşlar. Kaç ürünle yapmış çok merak ettim, bir saniye. Mağazasında dört yüz elli yedi tane ürün var. Her zaman ne diyorum? Çok ürün, çok trafik demektir arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir sayfa. Şimdi bu tasarımları nasıl yapıyoruz? Hemen ondan bahsedeceğim. Aşağı linki bırakacağım. Stitchboard diye bir sitemiz var arkadaşlar. Bıraktığım linke tıkladığınız zaman sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Hemen Türkçe'ye de çevireyim. Hiçbir şey ellemiyorsunuz. Sadece neyin şablonunu çıkartmak istiyorsanız boncuklu, tığ, kaneviçe vesaire. Kaneviçeden gidiyorum ben. Dosya seç diyorum. Dosyamı seçtim. Burada dikkat etmeniz gereken tek bir husus var. Dosyayı nasıl kaydedeceksiniz? Bir P D F olarak, iki de GIF olarak kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Ekran deseni olarak şu anda kaydedeceğim ve göstereceğim size bunu. Sonra da P D F olarak çıktılarını göstereceğim. Hadi bir görelim şimdi. Bakın. Müthiş bir şablon verdi. Hatta bugüne kadar eğer bu bir yapay zeka ise ki yapay zeka, bugüne kadar kullandığım yapay zekaların içerisinde en kapsamlısı. Az sonra P D F olarak kaydettiğimde nasıl, neden böyle söylediğimi anlayacaksınız. Renklerine, renk kodlarına kadar vermiş. Şimdi tekrar aynı sayfaya geliyorum. Bu sefer başka bir desen deneyeceğim. Burada bu arada hazır yaptığım desenler var. Sizin için, e, videodan önce oluşturdum. Daha doğrusu videoyu yedinci kez tekrarlarken hep oluşturduğum şeyler bunlar. Bir tane daha böyle çok güzel bir P N G dosyası bulmuştum. Şimdi onun üzerinde deneyeceğim aynısını. Bu sefer de gene P D F formatında yapmıyorum. Bunu da net bir şekilde görmek için. Evet bakın. Merry Christmas'la alakalı müthiş bir kaneviçe şablonu çıkarttı ortaya, her şeyiyle bunu yaptı. Şimdi bunu aynısını bir de P D F olarak bize nasıl bir sonuç verecek? En önemli kısım burası arkadaşlar. Gene dosyamı seçiyorum. Hala hazırda. Gene aynı şekilde kaneviçe deseni diyorum. Sonrasında ise bunu P D F formatında kaydetmesini istiyorum. Zaten o seçili. Evet, nasıl gözüktüğünü gör diyor. Tıkladığımız takdirde bize bunu şimdi P D F olarak verecek. İnanılmaz bir sonuç veriyor. Yani buradaki ölçülerden tutun resme kadar arkadaşlar hepsini vermiş bize.
Bakın az önce gösterdiğim resimde bunlar vardı. Görüyorsunuz değil mi? Ee, diğer mağazada gösterdiğim şeyde. Burada parça parça hepsini göstermiş. Tek yapacağınız şey buradaki detay, iki tarafta da hem P D F olarak hem GIF olarak kaydettiğinizde de bu altta resimler çıkıyor. Tabii ki bunları silmeniz gerekiyor arkadaşlar. Niye? Müşterileriniz bu siteye girmesin diye. Ondan sonra arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Yani bunun nasıl gözükeceğine, Kanaviçe'de kaç parça nasıl gözükeceğine kadar her şeyi gösteriyor. Hatta açıklamaları vesairesi her şeyi P D F'sinde var. Tek yapacağınız buna bir mock-up yapmak ve sergilemek Etsy sayfanızda. Yaptığım resimleri de şuradan gö- göstereyim tekrar. Bakın. Az önceki kartalın P D F boyutu. Mesela gene burada sembollerden bahsetmiştim ya size. Sembollerine kadar ayırmış renk tonlarını, nasıl yapılacağını. Yani inanılmaz bir yapay zeka gerçekten. Gene aynı Christmas. Hatta şöyle çok, e, karmaşık bir resimde denedim. Karmaşık bir resimde bile güzel sonuçlar verdi. Ama tabii Kanaviçe olacağı için P N G tarzı arkası boş resimleri kullanmanızı bunu da öneririm. Bugünkü videodan da bu kadar arkadaşlar. Ee, ilerleyen zamanlarda çok daha güzel videolar gelecek. Çok fazla kafamda fikir var. Hatta dış çekim olarak da videolar yapmayı düşünüyorum. E, ticaret üzerine. E, ama bunun için ne yapmanız gerekiyor? Beni desteklemeniz gerekiyor. Lütfen videolara like atmayı ve kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu bana, e, müthiş bir cesaret veriyor bir sonraki videoyu yapmamla alakalı. İnşallah insanların hayatına dokunmak istiyorum. Ben insanların hayatına dokunurken siz de bana destek olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.